Evet. Bugünkü çıntar aramamızın sanırım en büyük mantarını bulduk bugün. Üstünü şöyle itinayla açıyoruz. Bugünkü hasılatımız iyi. Ancak bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük çıntar. Şöyle elimi koyduğum zaman üzerine, yani elim yarısına ancak geliyor. Maşallah çok güzel büyümüş bu mantar. Bu mantarı itinayla dibinden kesiyoruz bıçakla. Şöyle alıyoruz. Maşallah, işte mantar bu. Gerçekten hakikaten büyük bir mantar. Ters çevirelim, bir de tersten bakalım. Şöyle. Oo, mükemmel. Harika bir mantar. İşte bu mantar için aramaya değer.